Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Reyna and Vibe e, Sova side'da. Cypher hep arkalıyordu bak.
Arkalayacak o ya, midden gelecek.
Ayakta kalan son oyuncu.
Backside.
Oo!
Oo.
What the fuck man?
Bomba nerede bomba?
Killjoy?
Kanka ne yaptı lan o, ben görmedim tam olarak.
Megalodon Katar'lıyım diyoruz biz buna.
Nice shit.
üç versus bir pozisyon. Clutch round yine ona kaldı gibi. Molotov'unu hazırladı. Köşeye doğru bıraktı Molotov'unu. Onun orada olduğunu anladılar.
Valla.
Güçlendiriciyi koydu. Çözemiyorlar. Zaman geçmeye devam ediyor. Smoke arkası. Kero.
Zaten aynen. Adam Omoli attıktan sonra bu round'un kazandığını.
Bir
Evet.
Şey
Well played Kero. Amına koydum.
Sakin kaldı. Ve çok zorlandı B B L bu round'u kazanırken. Yani full silahlarla belki Fireflux kaybetti ama.
It's B. They're all B. These guys are fucking bots, man. Can you left some leftovers for others too?
This is not fair.
Baba on fire ya. Baba on fire.
Eğilimli. Muj'la birlikte bu arada tehlikeli suların peşindeler. Kör oldu bütün oyuncular. Harika bir oyun. dört kill birden Kero Muj ikilisi. Tek bir flashla iki oyuncu hücumu patlattı resmen. Orada iki oyuncu birden etkileniyor ama ya oraya doğru Y T aktif bir hamle yapamadı. Kurt kör oldu. Bir kez daha ısırıldıktan sonra da Kero.
Okay, I'm not flanking that. Stay alive on site.
Spike A'da düştü.
In smoke, oh my fucking god. I'm tagged.
Bir düşman kaldı.
Well played yet. I don't know why you say that was mid.
Ne görecekler?
Kör oldum İbo.
Yakın sol.
Çekilin yolumdan.
Ya yanlışlıkla X'e bastım. Adam şurada. Yanlışlıkla ultiye bastım ya.
Oh! Ha!
Helal. Sağda bir tane, sağda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Hadi atılmaya çalışıyoruz. Sohbet, muhabbet.
Görüş kısıtlanıyor.
One top mid. Ne oldu?
Bit more space than I felt, considering they had that fight on C Long. But there's the there's the divide coming in. cNed needs to get aggressive on this. He's just going to run up.
No way! What is that?
You're not meant to win that fight. You are not meant. He's read it. He just read it so well.
Remaining.
And now Zeke's found two. I just don't understand how this can happen.
Uh, what?
cNed finds Logan. That shot. Hypoc, he's not meant to win that fight ever.
I, I
Want push B. B push. Just push B.
I wanna kill Jett. Do you have flash?
Sağda sağda paz- şeyde markette gördüm.
Pizza.
Spike ortada düştü.
Oy!
The best man.
Düşman görüldü. Zehir perdesi indi.
Oğlum çocuk kör falan bitti amına koyayım. Kardeşimsin Jet, ne yapıyorsun amına koyayım?
Zehir perdesi indi.
Bir
düşman kaldı.
Nereden? Ben sevme eklemek ist.
What?
Where?
Mid.
One more.
Ayakta Bir düşman
Arkana lan, arkana bak. Öyle bir yerde duruyorsun ki amına koyayım sen. Mid'e dönmüş olabilir.
Evet, mid'e döndü ya.
Dostlarımı yok. Bir düşman kaldı.
Chat.
Adam rip amına koyayım.
Chat.
Taraf değişti.
Karşıda Sami varmış oğlum.
Kanka.
Sami kim amına koyayım?
Ananı sikeyim. O ne oğlum?
Amına koyayım. Bizim bakkal Sami değil mi? Ne ala Sami kim diyorum amına koyayım, cevap ver. Alo.
Tamam.
<laughs>
Reyna indi.
Ne oluyor lan?
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Öldük mü lan? Ananı sikeyim. Aaaa!
Yolu göster. Spike A'da düştü.
Adamın yüz vurdum dedim.
Bitti. Bir düşman kaldı.
Abi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Benim
Bir düşman kaldı.
Demiştin.
Let's go man. What you play ha? Kimin üstüne oynuyorsunuz oğlum?
Yellow.
B'de düştü.
Uh, one under tube. Kitchen maybe now.
Yes, one kitchen, one close.
Fuck. You are unlucky. Thomas, one, one hit, one hit. I made sixty.
Bir düşman kaldı.
Okay, okay, okay.
Nice.
Last was here. Here's he's low H P. Okay.
I'm best player in chat, bro.
All right, all right. All right, all right. Korean chat, all right.
Wow, mate. Wow.
Olmaz mı? Bak yapma Yusuf.
Microphone activated.
Sen bilirsin Yusuf.
I
killed the plant. Both same mate.
Oh, bro, wait, flashing.
I'm flashing, I'm flashing. I'm
That one more.
Jet, high five bro, high five, high five kanka.
Huh? Wow.
Bitti gitti.
Sarsılacak. Mortu çekti.
Bir düşman kaldı.
B B L'yim
Oh, chill bro.
Bro iki yüz yetmiş
Ne yaptın yine ya?
Baskılandı.
Son otuz saniye.
Spike alındı. Kısıtlanıyor. Düşman baskılandı.
Son on saniye.
Let's go!
Ya.
Linkler.
Bir tane
Hey, hey, hey. Pushing A. Fast. Already inside.
Allah.
Sami'ye bak sen. Long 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 Sami.
Lan atamadım ona da be. Ulan yine Koreyan şey tutuyordu ya.
He dashed.
Serhan abi çok teşekkür ederim bu arada.
Stage, stage, heal please.
Behind, behind, behind.
Görüşürüz. Görüş kısıtlanıyor.
One in, planting, one inside, one inside.
One, one is kitchen, one is kitchen guy.
Kitchen end.
Reyna.
Bakın şimdi.
Yeah, yeah, Reyna was kitchen.
Bir düşman kaldı.
yeah, yeah, That, that.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi be sana.
Ulti boşa gitti.
Çok iyi vuruşlar. Son kalan isim Lurz olacak yine. Güzel bir tek göndermiş Şerif'le. Of! Of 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 of.
Zehir yükseliyor.
Bunun eğim oturmuş artık oyunda. Şerifleri Vandal gibi kullanıyor. Bir fake attı. Şimdi bir fake daha atıyor. dokuz saniye yalnız biraz kendi ayağına mı sıkıyor? Bir tane daha tek gönderdi. bir vs bire kadar getirdi. Yerden bir silah bulamadı henüz. Dirsek tarafında bir cross koydu, geri çekildi.
Zehir perdesi indi.
Bia ultiyle yaklaştı. Bia iyi umutlar altından geçti rakibinin. Ve Lurz arkasından ense kökünden bir headshot daha. Muazzam oynadı.
Ve evet, rotasyon gerçekleşecek. dörde üç bir pozisyon var. Butcher ilerlemeye başladı. Site girişinde hemen bir oyuncu var. Skyline bu yolu kontrol etmeye devam ediyor. Açısı çok kuvvetli. Sealpen'den çıkan bir kill olsa da Skyline'dan kritik bir kill. Hemen önüne bir duvar açtı. Burayı oynamaya devam etmek istiyor Sealpen. Hemen Farewell de buraya yaklaştı. Hemen taretini geri aldı. Headshot angle'da Oxman bir kill daha buluyor. Oxman bire bire, bire üçe getirmeyi başardı. bire ikiye getirmeyi başardı oyunu ancak Farewell çok kritik bir kill daha ve Farewell birebir oyunu da kazanarak kritik bir roundu daha Unity Esports'a
Dahi diye yazılır, dahi diye okunur.
kazandırmayı başarıyor. Mükemmel oynadı burayı Farewell.
Baby, is the game over?